Et ve Süt Kurumu ve Tarım Kredi Kooperatif Marketleri ucuz et satışına başladı. Açıklamayı Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişci yaptı. Kirişci, fiyatların market ortalamalarının yüzde on beş yirmi altında olduğunu söyledi. Ucuz et satışı Et ve Süt Kurumu on sekiz satış mağazasında ve Tarım Kredi Kooperatif Marketlerinin yüz ellisinde yapılıyor. Marketlerde dana kıymalığın kilosu ortalama yüz liradan satılıyor. Dana sotenin kilosu ise yüz yirmi lira civarında. Satışın Ramazan ayı boyunca devam edeceğini söyleyen Kirişci, "Ramazan ayında vatandaşlarımız ete olan ilgilerini ötelemesinler" diye konuştu.
Belki kırk yerden izin almanız gerekiyor. Ama tarım toprak,
Türkiye'de bulunmayan bir ürün olmadığını, fiyatların yüksekliğiyle ürünün bulunurluğu ve ürüne erişim arasında bir kopma söz konusu olmadığını dile getiren Bakan Kirişci, beside ve kesim yapılacak hayvan stoklarında bir problem olmadığının altını çizdi.
bunun adına yönlendirme diyebilirsiniz. Bunun adına ülke ihtiyaçları.
Özbekistan ziyareti sonrası basın mensuplarına değerlendirmede bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, kırmızı et konusuna değinmiş ve vatandaşa ucuz et yedirmekte kararlı olduklarını söylemişti. Erdoğan, "Ülkemizin dört bir yanında kesimlik hayvan için çalışma yapılacak" dedi.
Yani onu bırakma zaten de. Yani eğer et hayvancılığıysa bak Vahit Bey şu anda Türkiye için et hayvancılığında hayvan arıyor.
Olabilir.
Yani hayvanlar, hayvanlarınızı hemen alır.
Gelsin verelim.
Hemen alır hemen. Ya şu, şu anda şu anda Uruguay'dan hayvan getirmeye çalışıyoruz.
Gelsin verelim.